Ve sonra bir gün gelir, ya bu film çok klişeydi, klişeden adeta kustum, klişe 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 dediğiniz filmleri mumla aramaya başlarsınız. İşte bugün öyle bir gün, yani içinde bulunduğumuz çağ tam olarak öyle bir çağ. Sürekli olarak bir nostalji kaygısıyla hareket ediyor olmamızın sebebi klişelerin içerisinde aslında zamanında burun kıvırdığımız fakat bugün baktığında ne kadar değerli olduğunu anladığımız bazı inceliklerin yatıyor olmasıydı. Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Neden Tutmadı bölümüyle karşınızdayım. Yine bazı fırtınalar koparacaktır diye düşünüyorum. Real Steel'in anatomisine girmeden önce paketten özetlememiz gereken şey şu ki hem gişede hatırı sayılır bir kar elde etti hem de yapımcılar ve izleyiciler tarafından da bağırlara basıldı aslında. Yani bakıldığında aradan geçen on dört yılın ardından bu filmin devamının gelmemesi gerçekten de insanları şaşırttı. Fakat ardındaki sebeplere baktığımızda neden devamının gelmediğini de net bir şekilde açıklayacağız. Hatta en net açıklayabileceğimiz neden tutmadı filmlerinden biri olabilir Real Steel. Evet, girizgahı çok fazla uzun tutmadan meseleye girmek istiyorum. Şimdi Real Steel aslında seksenli ve doksanlı yıllarda çocukluğunu, gençliğini yaşamış insanlar için bir draje aslında. Pek çok şeyin böyle bir mikserde öğütüldüğü bir yapımdı. Hem seksenler çocukların, doksanlar çocuklarını mutlu edebilecek hem de günün, yani iki bin onlu yılların sinemasal trendlerine de rahatlıkla eğilebilen, bunun ekmeğini yiyebilecek bir senaryo, bir hikayeye sahipti. Hani bizim çok klişe diye burun kıvırdığımız ama alıcısı garanti bir hikaye vardı ortada. Bu yüzden evet, fırtınalar kopartmadı belki ama izleyen kesimin de büyük bir kısmının bir şekilde sempatisini kazandı. Şimdi benim Real Steel'le olan maceram şu şekilde gerçekleşti. iki bin on bir yılında Altın Koza Film Festivali sırasında sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, festival seçkisinden mi bayıldım artık bilmiyorum. O zamanlarda işte bugünkü gibi yine festivallerde emeğin değil de çevrenin belli bir entelijansiya tarafından kabul görülmenin ödüllendirildiği bir dönem vardı. Yani on dört yılda bir şey değişmedi. Zaten Türk sinemasında ne yazık ki yüz beş yılda hiçbir şey değişmedi. Her neyse, şimdi burada toplumsal, sosyolojik, psikolojik eleştirilere girecek değilim ama büyük ihtimalle festival seçkisinden tam da sıkıldığım, böyle tam da baydığım bir dönemde vizyona girmesi sebebiyle kaçış filmim olmuştu aslında Real Steel. Yani gerçekten de olan bu baygın, kokuşuk festival filmlerinin arasında bir nefes olsun diyerek sinema salonuna koşa koşa gidip böyle bir keyiflendiğimi hatırlıyorum. Neden keyiflendiğimin cevabını zaten az önce verdim. Yani bizim jenerasyon için gerçekten de nostaljiye kaçan bir tarafı var içerik anlamında ama diğer taraftan da işte Iron Man'ler, Transformers'lar, ne bileyim sonrasında işte Chappie'ler, öncesinde Pacific Rim'ler falan filan, bir tarafta kaiju filmleri, diğer tarafta spor filmleri, kişisel başarı öyküleri, cartır curtur, bunların hepsiyle tepeleme doldurulabilecek ama böyle coşkunluk açısından da fazla gaz yapmayacak, fazla böyle insanı şişirmeyecek bir yapısı vardır Real Steel'in. Bu yüzden izleyicide çok hızlı karşılık bulduğunu düşünüyorum. Özellikle dedik ya işte kaiju konsepti, Transformers'la gelen işte robot filmleri geleneği, Pacific Rim'le birlikte gelen hani robot ama animatronik robot, yani insan gücüyle hareket eden, insan eforuyla hareket eden robot geyiklerinin bir arada sergilendiği bir yapım vardı ortada. Diğer yandan da Hugh Jackman'ı sıkıştırdığı karakterden, özellikle Wolverine karakterinden çıkarmak için bir başka girişimdi. Tabii ki o dönemde Hugh Jackman'ın bendini aşmak için, yeteneklerini çok daha farklı alanlarda gösterebilmek için girmiş olduğu pek çok karakter vardı ama gişe filmleri içerisinde bir tarafıyla tamam Wolverine gibi bir toplumsal normlara sırt çeviriyor gibi gözüken ama diğer taraftan da böyle üçkağıtçı gibi kendi hayatını düzene sokamamış loser bir karaktere imza atması açısından önemliydi. Yani şöyle söyleyelim, hali hazırda Hugh Jackman'a beslenen bir sempati var. Bu sempatiyi de seriden kullanmak isteyen bir yapım vardı ortada. Aslında hem yönetmen açısından hem de yapımcılar açısından iki farklı parantez açmak lazım. Çünkü yönetmen koltuğunda bildiğiniz üzere Shawn Levy oturuyor ve ağırlıklı olarak o döneme kadar komedi filmlerinde kas çalıştırmış bir isimdi. Yani Müzede Bir Gece ve Date Night ile birlikte komedi filmlerinin yanına birazcık da aksiyonu konumlandırıp hani aksiyon komedi kırmasına yönelmeye başladı ki zaten Real Steel filminden sonra da kendisi Free Guy ve Deadpool versus. Wolverine filmleriyle ekmiş olduğu bu mahsullerin hasatını da toplamayı başardı kendisi. E diğer yandan da tabii yapımcı koltuğunda hem Steven Spielberg hem de Robert Zemeckis var. Her ikisinin de uzun zamandan sonra ilk defa, sanıyorum ki Geleceğe Dönüş üçten sonra ilk defa bir live action filminde yapımcılık üstlendiği bir durum var. Ha, tabii ki Spielberg burada yapımcılık meselesinin büyük bir çoğunluğunu ya aslan payını yönetiyor, sırtlanıyor. Bu sebeple zaten seksenlere dair özellikle bizim kutsalımız saydığımız filmlere sayısız referans gösterilmesinin sebebi bu. Çünkü aslında bu film baba oğul izlenebilecek bir film. Yani aile büyüğünün seksenlerdeki mirası çocuğuna taşıması adına önemli bir devir teslim filmi olarak düşünülebilir. Diğer yandan tabii ki C G I çağında hem organik hem de dijital robotların bir taraftan performans yakalama, bir taraftan da animatronik destekle perdeye taşındığı bir yapım vardı ortada. Bu yüzden bir tarafıyla hem yeni, bir tarafıyla da tamamen geçmişe yönelik bir yapımdı Real Steel filmi. Ya bu zaten doğrudan doğruya Steven Spielberg'ün önerisiymiş. Yani tamamen dijital çağda geçen ve dijital kodlarla bir film taşımak yerine insanların, özellikle de bizim gibi dedelemiş izleyicinin kendisinden bir şeyler bulabileceği bir kod yaratmak istemişler. Bu sebeple de uzak bir fütüristik gelecek değil de böyle iki bin yirmi yılında geçen böyle daha minimal bir fütürizm, daha minimal bir bilim kurgu kanalı inşa etmeye soyunmuşlar. E, filmin hikayesine baktığımızda tabii ki aslen I Am Legend'ın yazarı olan Richard Matheson'ın bin dokuz yüz elli altı tarihli Steel adlı kısa öyküsünden uyarlanmış bir filmdir. Daha sonrasında tabii ki bin dokuz yüz altmışlarda Alacakaranlık Kuşağı'nda da kısa bir bölüm olarak da perdeye sunulmuş bir yapım kendisi. Günümüze gelindiğinde ise aslında lezzetini hibrit değerlerden alan, oradan çekip çıkaran bir yapım çıkıyor karşımıza. Öyle ki bu hibrit değerlerin tamamını atıyorum filmin soundtrack'inde bile görebilmeniz mümkün. Yani Soundtracklerde Limp Bizkit olsun, Eminem olsun, Prodigy'dir, The Crystal Method'dur, Foo Fighters'tır, Beastie Boys'tur falan filan. Her şeyin aslında komplike bir şekilde birbirine dikildiği bir yapım vardı karşımızda. Daha sonrasında tabii ki Hugh Jackman'ın robot fetişini başlatan film olarak da anılacak kendisi. Çünkü bu filmden dört yıl sonra da Chappie filminde kendisini kritik bir rolde gördük mü gördük. Şöyle bir küçük parantez daha girelim. Marvel ekibi için küçük çaplı bir audition olarak da değerlendirilebilir. Ya tabii ki Wolverine Hugh Jackman burada ilk akla gelen eşleştirme ama Falcon olan Anthony Mackie olsun, Wasp olarak izlediğimiz Evangeline Lilly olsun, yine Hugh Jackman'la birlikte Wolverine filminde Blob karakteri olarak gördüğümüz Kevin Durant olsun. Küçük çaplı bir Marvel audition'ı var ki ileride neden tutmadığının cevabını da burada saklandığını göreceğiz. Yani kontrolün insanda olması fikri, diğer yandan da robotların bir evcil hayvan gibi konumlandırılması falan filan. Yani buradaki tabii sonsuz bir göndermeler kuşağı arasında kaybolmamanız mümkün değil. İşte Rocky'den tutun da Over the Top'a, oradan E T'ye kadar bir dolu referans eşeleyip bulmanız mümkün. Bu yüzden bu kadar tanıdık geliyor. Hatta Ekşi Sözlük'te güzel bir tabir okumuştum zamanında bununla alakalı. İzlemeyenlerin bile aslında yıllar önce izlemiş olduğu bir film demiş. Çok doğru bir tespit. Gerçekten seksenler ve doksanlar birikiminin üzerine kurulmuş, ona böyle tencere kapağı gibi böyle yuvarlanıp kapaklanan bir yapım diyebiliriz. Ama diğer taraftan tabii ki Fast and Furious gibi böyle kazanma odaklı mücadeleci serilerin sinemada şahlandığı bir dönemde işte yarış kültürü bir taraftan, e-spor kültürü diğer taraftan, gamifikasyon modülleri beri taraftan derken sadece nostaljiye sıkışmayan, gerçekten de gündelik trendleri de yakalayan bir yapım olduğunu görüyoruz Real Steel filminin. Özetleyecek olursak yüz on milyon dolarlık bir bütçeye sahip ki bence aslında içeriğine baktığımızda yüz on milyon doların biraz da yüksek bir bütçe olduğunu söyleyebiliriz. Fakat iki yüz altmış üç milyon dolar getirmiş. Şimdi dersiniz ki kemiksiz bir başarı arkadaşım, bunun devamı niye gelmedi? Gerçekten çok önemli bir soru. Yani bunun devamının gelmemesi için hiçbir neden yok. Yani neden tutmadığının en tutmuş versiyonlarından biri var karşımızda. Bu yüzden thumbnail'a bakıp çok fazla carlayacak arkadaş olacaktır bu videoyu izleme gereği duymayan. Fakat sebeplere baktığımızda da son derece anlamlı sebepler görebiliyoruz. Çünkü birincisi Shawn Levy'ye göre zaten en önemli sebep güçlü bir devam filmi senaryosunun gelmemiş olması. Neden güçlü bir devam filmi senaryosu gelmiyor buna? Yani ya da güçlü bir devam filmi senaryosunun gelmemiş olmaması tek başına bir neden olabilir mi? Transformers'ların çok mu muhteşem senaryosu vardı da devamı geldi? Şimdi orada da şu devreye giriyor. Büyük bir otomatik seriye dönüşecek türden bir kar elde edemedi film. Tamam ya, iki katından fazla kar etti. Neredeyse D V D satışlarıyla birlikte üç katına yaklaşan bir kar elde etti. Ama bu gerçekten de Transformers gibi bir otomatik seriye dönüştürecek hamleyi yapmalarına engel oldu yapımcıların. Aslında film hala risk havuzunda değerlendiriliyor bir devam filmi olması açısından. Ayrıca başrol oyuncuları ve yönetmen de bir dolu iş aldı bu aralıkta ve bu işlerin çoğu da az önce belirttiğim gibi Marvel gibi son derece bağlayıcı işler. Yani Marvel'la işbirliği yapan oyuncuların kontratları o kadar uzun vadeli ki böyle arada nefes almalık yapımlara çok uzun süre fiziki olarak hazırlanmalarını ya da fiziki anlamda çok majör değişimler yapmalarına izin vermeyebiliyor pek çok açıdan. Ki yönetmen olarak Shawn Levy de zaten daha sonrasında Marvel alemine girerek meşguliyetini arttırmış oldu. Ama tabii Disney Plus sağ olsun iki bin yirmi iki civarında bir dizi projesi olarak serinin içine sıçacağını salık vermiş olsa da hali hazırda tam anlamıyla net bir hamle gelmedi bu dizi film meselesinde de. Şimdi tekrar toparlayalım şöyle bir. Çok fazla dağıldık. Real Steel'i tam olarak nasıl değerlendirebiliyoruz? Arkadaşım, robotlu Rocky dört fikri zaten yeterince cazip aslında. Ya bugünün trendleriyle çok güzel ayaklandırılacak bir şey. İnsanların vahşet arzularını dindirebilmek için mecburen bu otomat modifikasyonlu robotları kullanıyor olması fikri de harici bir cazibeye sahip. Yani çok uzak bir gelecek de değil, böyle tam olarak günümüzde değil. Bu robotların tam olarak neden, nasıl hayatımıza girdiğine dair çok ince detaylar vermek zorunda da değil. Yani tamamen ongoing bir hikaye var burada. Endüstriyel dünyada karşımıza çıkan bu türden bir başarı öyküsünün izleyicide hala karşılık bulabileceğini, hatta farklı jenerasyonlarda benzer etki ve heyecanı yaratabileceğini göstermiş oluyor aslında film bizlere. Ya işte derin bir baba oğul hikayesi var burada ki zaten yönetmen Shawn Levy'nin Müzede Bir Gece filmiyle kaybeden babayla onun böyle lafını esirgemeyen oğlu arasındaki hikayelere şerbetli olduğunu biliyoruz. E diğer taraftan böyle Anakin'in pod yarışlarındaki hali tavrı misali Max'in de robotuyla ilgilenmesi, bu otomat sporu içerisinde kendine has bir yer edinmeye çalışması ve hırsı bize yine belli oranda tanıdık geliyor. E dediğimiz gibi yine Over the Top olsun, Rocky olsun, hatta Cinderella Man olsun. E Max'in robotuyla kurmuş olduğu, Hugo'yla kurmuş olduğu ilişkiyi E T'deki ilişkiye de benzetmek pek çok açıdan mümkün. Yani aynı şeyleri tekrarlamaya gerek yok. Dedik ya, bize fazlasıyla tanıdık. Biz bu hikayeyi çok fazla izledik. Çok fazla izlediğimiz için aslında beğendik. Çünkü burada iki seçenek var. Ya bu kekremsi bir tat bırakacak ve artık klişelerinden bıktığınız için ee, istemiyorum diyeceksiniz. Ya da klişeleri o kadar düzgün, temiz bir şekilde işlenmiş olacak ki beş milyon defada izleseniz kabul edebileceğiniz bir hikaye olarak değerlendireceksiniz. Real Steel berbat ismine rağmen, yani bu kadar kötü bir isim seçimine rağmen kesinlikle ikinci sırada değerlendirilmesi gereken, yani bir şekilde ulan ben bu filmi sevdim ya. Yani çok ters beklentilerle gittim. Belki çok böyle beklentimi düşük tuttum.
Biraz da herhalde onun etkisiyle gereğinden fazla beğendim diyebileceğimiz tarzda bir filmdi. Tabii bütün bunlarla birlikte baba oğul ilişkisine sirayet eden, gerçek sorumluluktan kaçan bir babanın kendi çöplüğünde oğluna adeta sorumluluğu öğretmesi gibi bir girişim açısından da farklı bir yerde durduğunu söyleyebiliriz. Yani elbette doksanlı yıllardaki, seksenli yıllardaki aile filmlerinde muadillerini bulmak çok kolay gibi görünebilir ama iki bin onlu yılların trendleriyle barışık bir nostalji olarak kesinlikle temiz bir işçilik vardı ortada. Ya dedik ya işte berbat ismine ve Iron Man, Transformers, Pacific Rim gibi yapımların patternını takip etmesine rağmen izleyicinin bağrına bastığı bir yapımdı kesinlikle Real Steel. Tabii çocukluğunda pankreas dövüşlerinin kazanına dalmış olan bizim gibi gencoların daha sonra işte U F C'lerle şerbetlenmesi, Stallone usulü kaybedenin yükselişi hikayeleriyle parıl parıl parıldayan bir gişe filmine kayıtsız kalması zaten mümkün değil. Bir de bunun üzerine hani çocuğuyla ya da kardeşiyle ya da yeğeniyle filme gidenlerin E T usulü çocuk ve yabancı ilişkisinde kattığınızda tadından yenmeyecek, böyle risk havuzu gayet sığ kalan bir hikaye çıkıyor ortaya. Yani özetleyecek olursak neden tutmadı sorusunun cevabı biraz da yapım ekibinin bu filme öncelik vermeme isteğinden kaynaklı. Belki de bu filmi harcamak istemediler, bilmiyorum. Yani Hollywood'un bu kadar kısırlaştığı, bu kadar sıkıştığı, bu kadar böyle nefes alamadığı bir dönemde Real Steel gibi ilki gayet net, temiz bir şekilde tutmuş bir yapımı çamura bulamak istememesi de anlaşılabilir. Ama hani ne olursa olsun belli dönemlerde periyodik olarak bu türden bir nostaljiyi yine günün trendlerine uygun biçimde yeniden kodlamanın gişede bir karşılığı olabileceğinin test edilmesi açısından önemli bir örnektir. Tabii pandemi sonrasında izleyici alışkanlıkları o kadar değişti, o kadar farklılaştı, o kadar öngörülemez hale geldi ki Real Steel'in ilki kadar büyük bir coşku, büyük bir talep olur mu olmaz mı? Bugünün şartlarında bunun cevabını bulabilmek çok daha zor. Belki de bu yüzden Disney Plus dedi ki iki bin yirmi iki ile birlikte bunu güzelce S C V'ye de bularız, güzelce boka da bularız. Bu filmin de, bu serinin de serileşmez belki, bilmiyorum ama bu yapının da içine buharlı buharlı sıçarız diye düşünmüş olabilirler. O sebeple elimizde kalanların değerini bilmek adına, çünkü bugün zaten bütün karakterlerin beyaz Anglo-Sakson protestan olduğu böyle bir filmi izleyebilmek ne yazık ki mümkün olmayacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.